Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ama yani yorumlardan gördüğüm kadarıyla bir arkadaşımız yazmış. Sıfırdan hesap toplama serisi. Benim de bu fikir aklıma yattı. Kendime bir altmış bin lira aldım. Şimdi o zaman ilk bir 1 milyon hedefi. Sonra güzel araba modifiyeler. Ama izleyin. Büyüyelim. İlk önce bir ne yapabilirim? Hediye kutusu. Hediye kutusu. Hadi bakalım. Hey. Uykum var bugün ya. Yaz tatiline girdik. Hemen şöyle bir eskiden hatırladığım kadarıyla şuralarda bir yerde olmalıydı almadıysam. Evet, burada var bir tane. Hadi çık. Eğer canlı yayın gelmesini istiyorsanız yani ona da bir çaresine bakarız. Hemen şöyle üst tarafa çıkalım. Şuradan şöyle dalsam. Çok güzel bir şekilde daldım. Burada hediye kutusu yok muydu ya? Ben var diye hatırlıyorum. Bu arada Car Parking'de güncelleme aldı. Güzel bir güncelleme. Yani yeni Actros'ta, hatta onun da videosunu yaptım. Aklımda benim yeni güzel bir fikir var da onu yapmayı düşünüyordum. Aa, şurada bir tane. Hadi hoppala. Bugün ilk hedefimiz bir, bir milyon çok dedim de bir beş yüz bin yapmayı deneyeceğim. Hiçbir yeri kesmeyeceğim. Eğer sıkıldığınız yerde düşünürsem keserim. Yani böyle mesela levelde otuz kere falan tekrarladığımda oraları kısaltırım. Yani.
Şurada vardı. Haritaya yeni güncellemeler de geldi. Hadi. El frenini çekmeyi unutmuşum. Aha, orada da hediye kutusu var. O odayı nasıl gitti ya? Hemen altı bin lira buradan. Direkt altmış binle başlamıştık. Hediye kutularını toplayalım. Taksicilerle çıkarız. Şuradan dümdüz gideceğim, oradaki havada duran hediye kutusunu almaya çalışacağım. Aha, yemin ediyorum aldım. İlk defa denedim ve de aldım. Arkadaşlar bir abone olun da şu beş yüz bin, bin diyorum. beş yüz <clears throat> abone barajını bir geçelim. Şu anda kanlı gibi ilerliyoruz. Hadi. Peki bundan sonra ne istersiniz? Mesela modifiye mi? Hesap toplamaya devam mı? Bugün ilk önce bir paraları topluyorum. Mesela <clears throat> ertesi gün ne atabilirim? Yani biraz daha belki para topladım. Sonra bilmiyorum. Başka nerelerde vardı? Cidden başka nerelerde vardı? Ha, hatırladım be. O da vardı. Vallahi Tofaş'ın önünde pert ettik de. Bir şey olmaz. Allah'a. Niye tekrar burgere döndün derseniz, burgerin içinde de hediye kutusu var.
Hadi hadi. Çıktı. Ben burada da vardı diye hatırlıyorum. Yok muydu be? Yokmuş. Şimdi o zaman en yakın neresi var? Aa, bir şehir ikiye gidelim. Oradakileri bir toplayalım. Sonra bir tane taksici bir bakalım paramıza. yüz on üç bin olmuş. Bence bir taksicilik, taksi arabası alabiliriz. Bence alabiliriz. Hmm. Ay ay. Sizce böyle güzel H P'li araba düşünüyorum. Ama bir yandan da fazla paramız gitmeyecek. Acaba Audi mi alsam? Ya da Scirocco. Biraz daha belediye gideyim. S iki bin ya da B M W bir kasa. Bence bu alınır. Bir kasa. Hem H P'si güzel. Ya da üç yüz C. Tamam ya, B M W'ye yardım gitti. Biraz da bununla taksiciliğe çıkalım. Ay, ay. Arkadaşlar ilk gün önce attığım videonun yorumuna baktım. O yorum atan arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Onun sayesinde bu video fikri aklıma geldi. Bunu böyle seri seri çekmeyi düşünüyorum. Mesela bugünkü bu öbür bölümün hedefi on beğeni. Böyle böyle devam edeceğim. Taksi modu. Ekonomi. Aa, hemen bir beş yüz iki dolarlık. Hemen. <clears throat> Hadi. Zamanında ben çok oynuyordum. O yüzden bazı yerlerde karıştırıyorum da. <clears throat> Ama yani güzel oluyor. Burada benim halihazırda bir hesabım var. Bu video fikri için o hesabı başka yedek hesabıma aktardım. O yüzden yani. Asıl sana yetiştik. Sudan suya beş yüz iki dolar. Aa, yedi yüz elli oldu. Zaman hemen İsterseniz karavan var. Bir günlüğüne köfteci Yusuf da olabiliriz. Bence mantıklı. Öyle de para kazanabiliriz. Eğer böyle sıfırdan mı istiyorsunuz yoksa o karavanla tırla falan mı? Bunları işte siz belirleyeceksiniz. Yorumlara göre ben yapacağım bunları. Bugünkü hedefimiz bir beş yüz bin. O kadar dengesiz sürüyorum ki. Polis görse ehliyeti alır. Ama burasıymış. yedi yüz doksan sekiz. Jet hızıyla getirdim, kahve sıcaktı diyor. Bu nasıl müşteri? Tamam olur. Ha, tam kalsın. Hoppala. Yavaş yavaş. Sudan da biraz benzin alayım.
altı yüz on iki dolar. Kaçırırsam kaçırmam ama. Yakında canlı yayınları da başlamayı düşünüyorum. Gelsene lan. Bir daha ben dibine kadar gideceğim. <sighs> Yoruldum. Türkiye bu sene yanıyor. Mecazen söylemiyorum, ciddiyim. Her şey nedir? Mesela Ankara Gölbaşı yanmış. Ankara zaten yanıyor. Ankara Adana'ya fark attı. Sıcaklıkta. Öyle söyleyeyim. dokuz yüz yirmi dolar nakit. Bakalım paramıza. Hatırlıyorsunuz yüz on üç bini doksan yedi bin almıştık. on beş yirmi bin kazanmışız. on beş yirmi bin net ve net kazanmışız. bin üç yüz dolar yapıştır. Kadının içine girdim. Daha bekliyor. Neyse dört kilometre bir şey olmaz. Oo, villaya. Güzel. Bundan sonra biraz da level kasarız. Olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ben öyle pek limit belirlemeyi sevmiyorum. Yani o yüzden kasabildiğimiz kadar kasalım bugün. Yani otoban değil ama yapıştırdım otobanla. Hadi bas bas. Yani olduğu kadar yapabileceğim. Bunu böyle bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum.
Yani eğer on beğeni gelirse yeni bölüm hemen arkasından gelecek. Ulan be. Orada bir dengeyi kaybettik. De bir şey olmaz. Üst yola geçsem direktman oraya gidiyor. Üst yol. Daha mantıklı değil mi? Bundan sonra biraz da level kasalım. Hadi bakalım şunu da koyalım da videoyu kapatacağım birazdan. Birazdan videoyu kapatacağım. Hadi. Hoppala. iki bin dolar nakit. yirmi iki bin dolar. Bugünlük yeter arkadaşlar. Belki bugün part ikisini de çekebilirim. Neyse hadi görüşürüz.